Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben işte bu Serşer. Evet, bu güzel ne yapacağız? Görmüş olduğunuz bir Captain Tsubasa Dream Team'e kaldığımız yerden gidiyoruz. Evet, ilk önce şu ödülleri bir toplayarak başlayalım. Görevler daha doğrusu. Ne diyor? Bir tane friendly point transfer. Tamam, atalım. Atalım hocam. Evet, bu arada samuraylar falan geldi ve KLab'ın yapacağı sistemin ben ta buna koyayım yani. Oğlum bu nasıl bir sistem? Adamlara yeni kartlara 11 tane oyuncu şeyi koyuyorlar ya, sınırı koyuyorlar. Senin ben yapacağım mantığı seveyim KLab ya. Ha, ciddiyim ha. Neyse hadi buradan bir oyuncu patlat da gelsin. Oyuncu ver. Kart ver. Evet, biz verdiği yok KLab'ın. Valla kaç gündür buraya atıyor. Ne günü lan, haftadır buraya atıyorum, hiçbir şey vermiyor. Bir oyuncu bile yok lan, bir oyuncu. Bak bir tane bile vermiyor ya, hiç vermiyor. Evet dur, şurada bir SSR Tix var, onu da atalım. Düşünsene bir Grandiose falan geliyormuş. Şey geliyormuş, şu en son 4 bond alan Ishito falan geliyormuş var ya. Efsane olur. Ama yine gele gele çöpün önünde giden gelecek. Bundan telefon kasıyor. Telefon değil, oyun kasıyor. Ve gele gele çöpün önde gidenlerinden daha da önde gidenlerinden hiç bitmeye yaramayacak, ismini bile bilmediğim bir Meksikalı oyuncu. Ha, şunlar gelmişti en son. Zaten aralarında en iyisi Aoi. Yani tartışılmaz. Çünkü aralarında güzel oyuncu var da Bond'unu tutayım yani. O derece. Intercept falan güzel. Tackle, mackle, dribbling şey de güzel. Stamina çok iyi. Üstüne bir de stamina cost down var. %35. Yani 5'e 23 skill type. İki tane skill type Japon'a 4.5 bond, full body. %20 recover, skill bloklatmayı %50. Auto intercept var. Tam benlik de yani. Hacı bu var da şimdi yanında da böyle çöpler var yani. Atar mıyım bilmem, muhtemelen atabilirim aslında. Şu Takeshi'ye yeni skill'ler geldi mi yoksa eski? Çöp. At çöpe gitti. Bak intercept'inin, şu intercept var ya, şunun momentumu main skill'inden daha fazla yani, artık nasıl bir çöp olduğunu siz anlayın. Kaç koruma veriyor? 3.5.
Salla gitsin. Diğerlerine zaten bakmayacağım. Kartlar güzel de hacı. Bondları çok kötü ya. Soda'nın mesela bir tek tackle'ı var ya. Bu ne? Önceki Rising Sun'da gelen 1000 kat daha iyiydi bundan. Special Skill Force'unu senin ben ya. Agility'ye 5 koruma. Sadece agility'leri. Ha, tackle'ı bile yok ya. At çöpe gitsin hocam ya. Sano gelmiş yeşil, yine 11 tane ebesininki kadar oyuncu istiyor. 5 tane koruma veriyor yeşillere. Shoot special low şeyini, high şeyini de güçlendiriyor. Will to win, yeni pasifler masifler hepsi gökte uçuyor. Evet, biz de bugün ne yapacağız? Bir rank maç atalım kardeş. Bir rank maç atıp. Bu arada bu galiba videodaki ilk maçım. Hani video alarak oynadığım ilk maç. Hadi bismillah. 35 bond. 5'e 60 bufflar. Tabi güzel bir mavi no Japon oyuncu gelirse 5'e Agility'ye geçeceğim ve yeni bufflarla. Kaç? 65 mi? 65 64 civarlarında bir şey olacak. Evet. Gelen rakip 4 yıldız plat zaten. Hiç hiç hiç. Bundan kaçar yok zaten. 4 yıldız plat olacak hacı. %100 %100. 4 yıldız plat olmazsa olmaz. Kale Genzo. Eben artı eben. Acı bu ne ya? Oha, bir de tuz full kırmızı bir de. Bir dakika. Adam full kırmızı acı. Bir dakika. Ciddi ciddi full kırmızı yapmış ha kadroyu. Helal olsun, ne diyeyim. Şimdi tek sorun bu kaleciye nasıl gol atacağız hacı? Bak tek sorun bu kaleciye biz nasıl gol atacağız? Bir tek bunu merak ediyorum ya. Bu kaleciye biz nasıl gol atacağız? Bak gold kritiği yaktı direkt mesela ilk baştan. Utanmasa alacak. 37.5 bond nedir ya bir de? Hacı 37.5 bond nedir ya? Allah'ını seversen. Bir de bu Misaki var ya. Bu Misaki öyle bir tehlikeli ki. Yani o K olur yani. Baba eklediklerine bak. Ya şunun için ciddi ciddi Rising Sun'ı mı patlattın ya sen? Sen tam bir salaksın ya. Ciddi ciddi sen tam bir salaksın kardeşim. Allah kurtarsın, ne diyeyim.
Tamam gel buraya.
相手は僕がさせてもらうよ。
Aslında buradan bir verkaç patlatırdım. Moment falan zaten hepsi bende. Sonra vururdum da. Öyle yapacağım zaten. Ve geçecek tabii. Geçmesi lazım. Tackle basmış bir de. 37.5 bond nedir ya? 37.5 bond hacı. Bir de full kırmızı yani. Hiç şey de değil. Full kırmızı. Artık meta böyle eskisi gibi şey oldu. Hani vardı ya bir aralar. Aferin. Şimdi sen bunu bloklarsın hacı. Bir şeyim var. 447 tamam. Ama tahmin edersin muhtemelen. Aynen öyle. Çok güzel. Keşke direkt şut çekseydim lan. Atar inşallah ya. İkili matchup win bonus çalıştı. Rekor var mıydı lan bunda? Vurdum. Exo. Spiral şuto. Hadi bakalım. Shoot killer non-flying kardeşim. Bu Genzo da bir şey oldu buna ha. Bir haller oldu. Adam manyak bir şey hacı. Ciddiyim, manyak bir şey oldu bu ha. Adam Sky Alpha falan tutuyor lan. Ya bunu tutmayacak da neyi tutacak yani? Master Catch falan da geldi, adam uçtu yani. Tamam gel bir bakayım sen buraya.
お前はこのフェイントで軽々抜けるんだ。
Sen gel bir buraya. Oha 37k pas nedir hacı? Sen ciddi ciddi kafayı yemişsin ya. 37k pas. Hadi bakalım. Ya yapma ya. Intercept yapacaktım da. Direkt gitti Uyuga'ya mesela. Yani yana. Tamam iyi Allah'tan FP de oldu. Ya oğlum biz bloklayacağız, adam blokluyor. Skill'i kapatıyor.
ここが勝負だ。みんな。
Aha FP geldi.
勝負はここからだぞ、みんな。
Verkaç yapmamıştın inşallah. Geçti.
お前らなど俺一人で十分だ。
Insight falan da vardır kesin. Allah geçirdi bize şu an.
俺は立ちはだかる全てを打ち倒す。
Şu yeni RS'ler falan güzel. Aoi'yi atarım muhtemelen. Bilmiyorum vallahi. Hiç kararsızım SDF'ye falan kadar. Takımı düzeltmem lazım. Yiyecek kesin. %100 yiyecek. Kendileri.
どこを狙ってこようと対策は取ってある。
Tuttu. İyi, aferin.
よし。俺は必ずゴールを。
Mamoru. Ya yapma ya. Sektir lan. Top yine ona geldi. Ne fark etti? Ne anladık biz bu işten hocam ya. Aha suya attı. Gel lan buraya. 34K şutum mu var ciddi? Bir de moment attırıcı var. Bu ne oğlum? %10 skill force hacı. Yani kutulu adamları bile böyleyse çalım atmış. Revolter'ın. Hashirunda. Offside değil tabii. Ishizaki zaten alamaz onu. Bir de A Flash Raiju falan da bulmuştur bu adam kesin buna. Ay yo. Oha ama şu Misaki var ya. Çok tehlikeli. Ba 600 moment nedir hacı ya? 600 moment. Dile kolay 600 moment. Ya Rainbow yaksan ne yazarım Rafael ya. Adam gold attı. Keşke ikincisinde Rainbow yaksan. Geçti hacı, 600 moment nedir ya? 600 moment nedir? Adam şu an metayı ele geçirdi mesela. Garanti low ball gelişi de var bir de. Adam şu an metayı ele geçirdi. Bir bizde yok anasını satayım. Bir de bunun flash Raiju'su da var ya. 555 560 moment renk bende, stat bende. Low ball very good ama o da var.
どこを狙ってこようと対策は取ってある。
Animasyonlu muydu lan bu şut? Tuttu lan, helal. Doğru Mamoru. Ishizaki. Ama GK'nin enerji GG yani. Hadi hocam ya, açılsın şu ekran ya. Ya yapma ya. Şu cidden DF'den pası topu çıkarma olayı offside.
Şu cidden defanstan topu çıkarma olayı beni bitiriyor ya. Tamam 42. dakika zaten de. Tamam hocam bitir. Valla berabere kalabilirsek benim için şu an lüks. Bak şu an şu rank maç atanlarda 37-36'dan aşağı bond yok yani. Herkes ya 36 ya 37 olacak hacı. Neyse Tsubasa faktörünü ortaya koyalım şu an, masaya vuralım. Tsubasa faktörünü masaya vuralım. Golden Dull'lar falan filan açılacak.
俺はこの試合限りで引退しても構わない。
Artık 2.5 bondlar, montlar falan, ıvırlar zıvırlar bitti yani. Meta dışı. Tak direkt. Direkt meta dışı. Adamlar 42-44 bond yapıyor. 37.5 neymiş? Ne yaptın lan? Are you ciddi kardeşim? 40k şut nedir ya? Siz ciddi ciddi kafayı yemişsiniz. Acı adamda 40k şut var ya. Ya tabii şut çekeceğim. Başka ne yapacaksın? Bir de bu 2.5 mod muydu? Neydi? O 3.5 muydu? Hatırlamıyorum tam. Oradan buraya bile 30 ne 30 lan 18k geliyor. Akeç basılır mı ya? Hiç hiç hiç. Akeç bassam kesin yer var. Renk bende, o bende, bu bende de kesin punch falan yapar bu gerizekalı şimdi. Tamam Akeç güzel. Ama şu sıralar bot şu otomatiğe bırakmak bile çok tehlikeli ya. Geçen adam orta sahadan SGKK'ya gol attı ya bir de. Acı yapma ya. Şunları hiç sevmiyorum ben mesela. Pas atamıyorum ya, pas atamıyorum. Bildiğim pas atamıyorum. Ya ne yapacaksın sen buradan? Ver kaç falan basacaksın. Çalım atacaksın, ver kaç basacaksın. Şut çekeceksin daha doğrusu. Adam bulduğu yerden şutu patlatıyor ya.
Ya ciddiyim, şu topu AM'den birine attı. Kurtulayım amına koyayım ya. Şu topu AM'den birine at ya. Acı defanstan top çıkaramadım ya bildiğin. Ya bunu yer şimdi, onları yemedi. Tuttu Allah'tan. Anca bakış at zaten. Tamam Taki olur. Ya size olmayan beyinsiz gerizekalılar. Tövbe estağfurullah. 400 moment ha. Adamın bir de statı da var hani. Çöp falan da değil. Stat da var adamda ya. Sırf full body de değil. Stat da var adamda. Stat. Aa geçti. Ben. Ama defansta biri alacak bunlardan eminim. Yok alamadı. Hayret. Gel hocam şimdi sen bana. S tackle var. SO var. S bu var. Hadi bakalım gel de tahmin et. Geçti adam. Haşırında hadi. Bas. Ne oldu, nereye geldik? Ben bu alır ki bu arada. Oo, çok fena yakalandık ha. Şey diyeyim mi? Çok fena yakalandık hacı. Ha, bloklayacak tabi. Ya blok da basmış bir de ya. Ya üf. Ciddiyim, şu Misaki'yi böyle buffladılar ya yani. Yapacağın işi club. Adam istediği oyuncuyu metaya sokuyor, istediğini metadan çıkarıyor. Kafasına göre iş yapıyor. Ha bir de orta sahadan vur anasını satayım. Hay Tsubasa-kun götünü. Ha bir de S2 vuruyor ya. Evet, bir zahmet. Tamam.
Şimdi hacı ne yapacağım biliyor musun? Atacaksın şuraya, bitti gitti olay. Olay bitti gitti de bu alır ki. Alamadı hayret. Tamam hacı bas. Siktir git zaten sen. Tamam gel buraya şimdi. Şimdi senden geçmem lazım da %20 insight var sende. Ivır var zıvır var. Ama senden geçerim. Moment bende %20 insight da var da. Geç ya. Geç şuradan ya. Vallahi kaleye Genzo'yu mu alsam diyorum bir an ya. Kaç? 600 enerji. İyi bir keş daha basarız da orospu çocuğu orta sahadan spamlıyor spamlıyor duruyor. Bir dakika lan, adamın sağ tarafta kim var? Ya full kırmızı kurmuş ya. Artık metaya böyle takımlar giriyor işte, full mavi, full yeşil. Eskiden nasıldı ya? İşte adamlar sadece full kırmızı kuruyordu, full yeşil kuruyordu. O metaya geri döndük diyebiliriz. Şimdi at sen şuraya. Misaki ile zaten bir fırsat yakalayamayacağız. Attır şuraya hocam. Ya Mihail bir git ya. Çok güzel, mükemmel bir matchup kardeşim. Harika bir şeysin. Senden daha harika bir şey görmedim ben şu hayatta ya. Ciddiyim. Senden daha harika bir şey görmedim ya. Bak 4 tane skill'i var. Gidip Stormy'yi blokluyorsun ya. Aferin. Harika bir şeysin.
これを決められなきゃ俺はストライカーじゃねえ。俺の雷獣シュートは
Adamsın. Çok güzel. Böyle devam. Aferin.
Alırsın bir zahmet Tusu. Ya. Bak saçmalığı görüp ben atıyorum adamlar alıyor topu. Ben atıyorum adamlar alıyor. Ama bu alıyor mesela. Bu alır mesela şimdi alamadı hayret. Maç bitti. Pardon ilk yarı. Extra time'ın ilk yarısı bitti. Orada zaten bir şut spamlar bu pezevenk şimdi. Ya artık eskiden nasıldı? Tususuz takımlar nasıl çöktü ya. Şimdi böyle oldu. Tusu musu hiç fark etmiyor. Bak görüyor musun? Bir bond getirdi adamlara hidden ability. Tusunu nasıl amına koyuyorlar? Ya ciddi ciddi çalım mı atıyorsun ya? Mihail ile gol atacak belki de. Zor. O defanstan geçmesi zor. Ya bilmiyorum, belki geçer, Rainbow falan atar. Bende FP de yok. Adam gold falan yakıyor. Geçebilir yani. Tanoshihina. Yaparisakava. Ha, geldi mesela. Önüne gelen adamlara bak yani. Adamın 38k şeyi var. Önüne gelen adama bak mesela. Şimdi sen buradan pas atarsın, mas atarsın. Minne Rainbow atsak bile durduramayız ki bu adamı biz. Şut çektin. Sen ciddi misin? Are you ciddi? Hacı bot falan da değil. Bot diyeceğim de bot da değil. Kısacası are you ciddi? Tamam FP de var bizde, okey. 30k geliyor. Bunu da yemezsin ya. Bak o kadar şut tuttun. Bunu ye var ya, ciddiyim. Bak bu adam ben raporlarım abi. Bunu gol yesin raporlarım bunu. Raporlarım ha. Ha tuttu Allah'tan ya. Her topa zıpladığında korkuyorum ya. Adam ceza sahası dışından orta... Bende Bluena mı var diyecektim, varmış. Tamam gelin hocam. Ya zaten bitti. Patlat gitsin orta sahadan ya. Bitti zaten. Değil mi yani, uğraşmaya bile. Alır şimdi nat falan alır bunu da. Makere wa Kivankanayım da Misekti kun. Düşünsenize bir de orta sahadan gol atıyormuş. Ya bak al işte al. Adam şuta interceptle sürttürüyor. Utanmasa alacak. Normal punch basması yok mu buna? Ha, normal punch basması yok mu hacı? Z varsa Z basar ha. Normal punch basması yok mu? Yo. Yo, direkt perfect basar.
Pezevenk. Neyse. Eyvallah, yine az sinirlendiğim, çok aşırı sinirlenmediğim bir maç yine tekrar geçirdik.
ありがとう。
La oğlum bot musun bari onu kanıtla, değil misin? K K C E. Neyse evet. Beraberlik güzeldir. Değildir aslında. <laughs> Şu Mihail bir gelmedi ya. Club'ın ben buradan ta ne koyayım, Mihail'i vermedi gitti ya. Push pezevenk. Bir Mihail verseydi var ya şu an bond şeye geçmiştim mesela. 5'e yeni buff'lara geçmiştim. Bende yeni buff veren bayağı oyuncu var ki. Şu var, şu var. Neredeydi lan? Agility şey kardeşim. No Japon. Nerede acı kim vardı? Bir şu Pierre Bond almadı be ya. 4.5 buna da gelse de artık baba şuna bak. 2 tane 3 tane vermiş orospu çocuğu ya. Acı bunun yerine bir şey verseydi var ya. Mihail verseydi şu an olaylar bambaşkaydı yani. Bende Mihail'in dupesi de var. Şutunu eklerdim, pasını eklerdim, onu eklerdim, bunu eklerdim. Yok, vermez ki. Niye versin? Evet. Kısacası bu videoda böyleydi. Umarım video yapmışsınızdır. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.